Merhaba arkadaşlar. Bugün üniversiteye yeni başlayan öğrenciler için çok önemli bir konuyu konuşacağız. Yurt hayatı. Yurtta kalmak güzel mi, zor mu? Artılarını ve eksilerini beraber keşfedelim. Öncelikle artılardan başlayalım. Yurtta kalmak, arkadaş çevresini hızla genişletmek demek. Sosyalleşme ve network açısından çok büyük bir avantaj sağlıyor. Yurt hayatına aile evinden geçtikten sonra bağımsızlık kazanılsa da sorumluluklar da bir o kadar artıyor. Kendi hayatınızı planlamak, kendi hakkınızda kararlar almak, çevrenizi oluşturmak, genel bir bakışla hayatınızı organize etmek, öğrencilik hayatının önemli ve zor parçalarıdır. Peki eksileri neler? Kaldığınız oda arkadaşı sayınız arttıkça yurtta ders çalışmak bazen zor olabiliyor. Ortak kullanım alanları, gürültü ve hijyen sorunları yurt hayatınızı bazen kötü etkileyebiliyor. Ama yurt hayatının sizlere kattığı dostluklar ve deneyimler de bambaşka olabiliyor. Yemekler de her zaman damak tadınıza uymayabiliyor. Yurtta kalan öğrenciler bu konuda genellikle sıkıntı çekiyor ve özel alan eksikliği çoğu zaman zorlayıcı oluyor. Ama endişelenmeyin. Kendinize uygun verimli ders çalışma teknikleri bulup kullanabilir, sosyal hayatı dengede tutabilir ve kendi alanınızı kişiselleştirerek rahat edebilirsiniz. Yurtta kalmak tamamen sizin deneyiminizdir. Kimi için harika bir başlangıç olur, kimi için alışması zaman alabilir. Eğer K Y K yurdunda kalıyorsanız sabah ve akşam kahvaltıları genellikle aylık K Y K ücretinin içinde, yani ekstra bir ödeme yapmanıza gerek yoktur. Özel yurt tercih ettiğinizde ise yemekler çoğunlukla aylık ücrete dahil değildir ve ekstra ücretlidir. Özel yurt ücretleri genellikle altı bin on yedi bin T L arasında değişir ve il ile yurt tipine göre farklılık gösterebilir. Siz yurtta mı kalmayı planlıyorsunuz yoksa evde mi? Deneyimlerinizi yorumlara yazın, birlikte konuşalım. Unutmayın, üniversite hayatı sizin hayatınızdır. Her deneyim değerlidir. Ve tabii ki bu süreçte bazen zorlanabilirsiniz ama çoğu şey zamanla yapılabilir hale gelecek. O yüzden rahatlayın, kendi ritminizi bulun ve bu deneyimin tadını çıkarın. LumeraLab olarak her zaman sizinleyiz. Merak ettikleriniz veya sorularınız varsa aşağıda yorumlarda buluşalım.